Evet, bu, bu videoda bilgisayarımızda temel yapılan işlerden birisi olan e, Linux'u kapatmak, Linux'u tekrar açmak, restart etmek gibi işlemleri anlatacağız. E, birazcık yol kat ettikten sonra ihtiyaç olan şeylerden birisi. E, uzun süre oynamayınca bilgisayarda şöyle bir ekran çıkıyor. Belki siz de karşılaşmışsınızdır. Kurulum sırasında verdiğiniz şifreyi tekrar burada yazarak e, ekranınızı açabilirsiniz. Şimdi e, Linux'ta kullanılan temel komutlardan bazıları şunlar. E, kapatmak için bilgisayarınızı shutdown e, komutunu verebiliyorsunuz. Shutdown'un e, şeyleri var, parametreleri var. Halt now şeklinde, yani e, ne zaman kapatılacağı, şöyle shutdown yazarsam şu anda scheduled shutdown'ı veriyor. E, ne zaman kapatılacağı ile ilgili bir e, schedule veriyor. Bununla ilgili bir e, ayar yapılabiliyor. Shutdown e, eksi C dersem bu shutdown'u cancel ediyor. Yani kapatmayı schedule etmişti, zamanlamıştı. Onu şu anda cancel ettim. Kapatma işleminden vazgeçtim dedim. Normalde shutdown'un hemen yapılmasını istiyorsanız şöyle hatta man shutdown diyelim. E, H komutu neymiş onu da görelim. Halt komutu büyük H ile veriliyormuş. Küçük H'nin ne olduğunu da bakalım. Equivalent power off halt demekmiş. E, mesela küçük h deyip onun e, power off işleminin ne zaman yapılacağını buradan verebilirsiniz. Bilgisayarımızı kapatmak için. Shutdown eksi h now dediğim zaman şöyle enter'a basayım. Şu anda Ubuntu'm kapatıldı. E, normalde Linux'u native kurduysanız, yani şeyin üstünde değil bir VirtualBox'ın üzerine kurmadıysanız, şöyle VirtualBox'a geçeyim. VirtualBox'ın üzerine kurmadıysanız direkt bilgisayarınızı kapatacaktır. Ama VirtualBox'a kurduğum için, bir sanal makinenin üzerine kurduğum için sanal olarak makineyi kapattı. Tekrar başlatıyorum ben e, Linux'umu. Oracle'ın VirtualBox'ı burada başlayacak. Cancel diyelim. Bu VirtualBox'ın kendi e, şeyleri ne diyelim? E, kaprisleri var birazcık kendisine özel. Ve Linux tekrar başladı. E, şimdi bu başladıktan sonra tekrar girip, yani ben burada tabii şey e, VirtualBox'ı kullanabilirim. Biraz yavaş çalışıyor ne yazık ki. Arkada video editing var. Bir yandan video yüklüyor, bir yandan renderlıyor, bir yandan da böyle video çekince yavaşlıyor biraz. Ee, şimdi tabii VirtualBox'ın kendi ekranı var. Burada e, bu şeyi, çalışan makineyi şöyle e, kendiniz işte e, pause yapabiliyorsunuz, reset yapabiliyorsunuz. Değişik makineye komutlar verebiliyorsunuz. E, biz şöyle terminal'e girmeye çalışalım. Evet, şurada terminal'ımız var. Diğer bir vereceğimiz komut da restart. Restart derseniz makineyi kapatıp tekrar açacaktır. E, bu da bir Linux komutu. E, admin yetkisiyle gene gerekiyor. Tabii ben admin olduğum için şu an e, bütün komutları çatır çatır çalıştırabiliyoruz. E, start killed process. Niçin başlatmadı? Şöyle bir bakayım.
Restart system mı demem lazım? Restart stop. Ee, bunlar job'lar için reboot muydu? Evet, reboot'muş. Restart bir job'ı başlatıp kapatıyor. Reboot ise bütün bilgisayarı tekrar boot ediyor. Yeniden boot etme işine yarayan komutlardan birisi. Yani Linux'la uğraşırken tabii kapatmak, açmak, tekrar e, çalıştırmak gerekebiliyor. Yani örnek olarak işte VirtualBox'ın da güzelliği bu. E, böyle sanal bir makine olduğu için e, çatır çatır kapatıp açabiliyoruz. Normalde Linux native kursaydım bunları yaptığımızda video kaydını falan durdurmam gerekecekti. Şimdi şunu da göstereyim tabii ki VirtualBox'ı kullanarak nasıl kapatabiliriz. Ben normalde kapatırken ne yapıyorum? Şuradaki çarpı tuşuna bastığım zaman bu VirtualBox'ın özelliği, Linux'un özelliği değil. Burada işte makinenin şu anki durumunu kaydederek kapat deniliyor. Şu an ne varsa ekranda aynı şekilde kaydedecek. Veya tamamen makineyi kapatabilirsiniz tekrar başlatması için. Değişik seçeneklerimiz var. Ben e, makinenin durumunu kaydet diyorum. Makinenin durumunu kaydederek e, şey yapıyor. E, bir dosyaya kaydediyor bunu. Şu anda bakın saved durumu. Şurada da hatta ekranın en son kalan görüntüsü var. Start dediğinizde de kalan durumundan devam edecek. Yani Linux'ta çalışırken bir şekilde diyelim ki ara vermeniz gerekti. İşte birkaç gün ara vereceksiniz. E, veya kaldığınız yerden devam etmek istiyorsunuz. Durumunu kaydedip bir dosyaya, diskte bir yer kaplayacaktır tabii ki o. E, o kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz. Ekranı aynen olduğu şekilde açabiliyor. Bu VirtualBox'ın özelliği, Linux eğitiminin içinde geçiyor. Bu ortamı kullandığımız için biraz bahsetmekte fayda var. Büyük ihtimalle grafik arayüzünde de böyle seçeneklerimiz vardır. Şuradan bir deneyeyim bakayım. Burada bakın logout var, shutdown var. Bunlar da grafik arayüzü üzerinden yapmaya yarıyor. Normalde dediğim gibi yani grafik arayüzünde olan her şeyi komut satırında verebiliyorsunuz. Restart var, shutdown var. İkisini de gösterdik nasıl yapılacağını. Shutdown deyip makinemize kapatalım, deneyelim. Ben gösteriyorum. Siz yapmak zorunda değilsiniz. İsterseniz denersiniz. Tekrar başlatıyorum e, makineyi. Bayağı da zevkliymiş yani böyle makineyi kapatıp açabilmek e, sanal olarak ekranda görebiliyorsunuz. E, basitçe makinenin nasıl kapatılıp açıldığını anlatmaktı bu videonun amacı zannediyorum. E, amaç e, e, bir şekilde yerine geldi. E, bir sonraki videoda görüşürüz. Herkese başarılar diliyorum.